Göksun'un en büyük haber sitesi goksunluyuz.com sunar.
Merhabalar. Biz yarışma olarak Tarım İl Müdürlüğü'nün verdiği bu bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Kahramanmaraş Valiliği tarafından Hizmette Yarışıyoruz 2 programı kapsamında İlçe Tarım Müdürlüğümüzce yürütülen Önder Çiftçi Yetiştirme Projesi'nde biz tarım ve çevre konularında çeşitli eğitimler veriyoruz. Bunun yanında proje kapsamında 4 tane iklim istasyonu Ortatepe, Hacı Ömer, Çardak ve Ericek kasabalarına kurduk. Bunlarla ilgili teknik bilgileri burada arkadaşlarla beraber paylaşıyoruz. Bunun dışında bundan sonraki eğitimler için de arkadaşlarla burada toplantılar yapmaya karar verdik.
Merhabalar. Tarım İlçenin başlatmış olduğu Önder Çiftçi projesine katılmaktan dolayı pişman değiliz. Çünkü tarım ve hayvancılık konusunda eksikliklerimizi tamamladığımıza inanıyoruz. Faydalı olduğuna inanıyoruz. İnşallah burada öğrendiklerimizle de çevremizdeki çiftçilere bir nebze önder olmuş olacağız.